Kasabamızın Göksu Mahallesi'nde bulunan dere ıslah çalışması yapacağız. Devlet su işleriyle görüşmelerimiz neticesinde taşkınları önlemiş olacağız. Eşen Deresi ile Çukur mevki arasındaki dereyi ıslah etmiş olacağız. Bu sayede bütün taşkınları önlemiş olacağız. Kasabamızda bulunan benzin istasyonunun çok kötü bir görüntüde olduğunu görüyorsunuz. Atıl bir durumdadır. Burayı işler hale getirip çalışır bir duruma getireceğiz ve kasabamıza güzel, modern bir benzin istasyonu kazandıracağız. Evet değerli hemşerilerim, kasabamızda bulunan futbol sahasının çok atıl bir durumda olduğunu görmekteyiz. Burayı işler hale getirebilmemiz için kapalı spor salonu ve halı saha yapmak ve halkımıza en iyi hizmeti sunmak için gerekli işlemler yapacağız. Evet, burası görmüş olduğunuz gibi kasabamızın hayvan kesim mezbahanesidir. Burasını daha modernize yapıp daha hijyen bir şekilde getirip halkımızın hizmetine sunacağız. Sanayi dükkanlarının çevre düzenlenmesi yapılacak. Kasabamızda bulunan sanayi dükkanlarının yetersiz olmasından dolayı dükkan talepleri vardır. Bunun için de yeni ilave dükkanlar yapılacak, sanatkarlarımıza sunulacaktır. Kasabamızın Gülpazar Mahallesi'nde su kanalını besleyen bentimizdir. Bent seviyesi çok yüksek olmadığı için yazın su arıklara, kanallarına gitmemektedir. Bu su bentimizi yükselterek su kotunu daha gerilere vererek ya kış suyunu biriktireceğiz, gölet vaziyeti alacak. Yazın da su sıkıntısı çekmeyeceğiz. Biriktirmiş olduğumuz suyu da kapalı şebeke olarak kanallara vereceğiz. Kanalımızı boru içine alacak, borulara vereceğiz. Su zayiatını önlemiş olacağız. Ve su yeter bir durumda olacak ve kirli olmayacak şekilde halkımıza sunacağız.
Yarın değil, hemen şimdi. Yarın değil.